Ne oluyor ya?
Geç içeri. Geç.
Ya ne işin var senin bu evde? İndir silahını.
Ne anlattın Serdar'a?
Her şeyi anlattım.
Yalan söylüyorsun. Bir şey anlatsaydın burada olmazdın. Tanık koruma programı istemişsin.
Boşuna çırpınıyorsun. Bu iş bitti Çiğdem. Hem Eşref dışarıda.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Doğru söylüyor vallahi dışarıda.
Öldürürüm seni.
Hadi.
Bu işten vazgeçeceksin.
Artık çok geç.
Eşref ne olacak? Öldürecek seni.
Önce seni öldürecek Çiğdem. Ben her şeyi göze aldım. Ona her şeyi anlatmaya hazırım. Ayrıca bana kumpas kurduğunu, Afra'yı içeri sokmaya çalıştığını söylerim ona. Her şeyi anlatırım, umurumda değil.
Vay. Bravo. Her şeyi planlamışsın.
Sen hapse gir de ben başka hiçbir şey istemiyorum. O yüzden fırsatın varken çek tetiği. Hadi ateş et. Ateş et.
Aslında düşünüyorum da belki de kardeşini öldürmem gerekiyor.
Abla. Abla çok sert vurdun. Ölmemiştir değil mi?
Ölmez ya bu domuz.
Nereden çıktı şimdi bu?
10 dakika dedik ya adama. Geliyorum. İçeri içeri. Tut kolumu. Dikkat et. Kapat, kapat kapıyı, kapat.
Nisan!
Geldim. Ne oluyor?
11 dakika oldu.
Tamam da iki kız 10 dakikada nasıl hazırlansın?
Lavaboyu kullanayım mı?
Hayır. Üstümde bir şey yok. Tam üstümü değiştiriyordum.
Pardon. Kapat, kapat.
Ayılmadı değil mi? Yok. Tamam. Eşref tuvaleti kullanmak istiyor işte. Ayılırsa kapat ağzını, kapatmış ya. Ay ben bayılacağım.
Tamam mısın?
Evet, evet. Yok, hiç çıkartmana gerek yok.
Ne oldu buraya ya?
Afra'nın sakarlıkları işte.
Hı. Şurasıydı değil mi?
Evet. Unutmamışsın. Hadi valiz yap.
Bu ne olacak?
Bırakacağız, ne yapalım?
Zaten bu manyağı görünce Eşref'lere gitmek daha mantıklı geldi.
Sussana ya. Hadi Afra. Afra acele et.
Vallahi geçen geldiğimde fark edememişim. Bu ne kadar güzel bir ev böyle ya. Abla bize burada kimse dokunamaz gerçekten. Zaten evin bir ucundan diğer ucuna mevsimler değişiyor.
Sakin ol Afra, abartma istersen.
Ablacığım daha abartma kısmına gelmedik. Görmüyor musun şu evin güzelliğini? Bizim gibilerin böyle bir evde yaşamak için kaç yüzyıl çalışması lazım acaba?
Nasıl bir hayat yaşamak istediğinle alakalı.
Böyle bir evde yaşadıktan sonra ne fark eder ki?
Eğer huzur içinde yaşayıp ecelinle ölmek istiyorsan böyle bir yerde yaşaman senin için imkansız. Bizim alemin esprisi budur. Hızlı yaşarsın, genç ölürsün. Bu gördüğün evler, arabalar gün gelir tabutunun çivisi olur. Ya
Ne iyi ettik o zaman ya buraya gelerek, değil mi?
doğruları konuşuyorum.
Doğruları. Afra'nın söylediği kadar varmış. Geçen sefer gelmiştim ama böyle dolaşma fırsatım olmamıştı. Çok güzel gerçekten.
Sağ ol.
Size bir şey sorabilir miyim? Şu an ne kadar tehlike altındayız?
Yani tam miktar veremiyorum.
10 üzerinden.
7.
Sıradan günlerimize göre güvende sayılırız o zaman.
Tabii ki.
Pardon. Alo.
Ben biraz daha gezeyim evi bari.
Sağ ol.
Bir şey merak ettim.
Ne?
En son konuşmamızda iyi olmayacağım dedin.
Evet.
Neden?
Dansımız çok etkiledi beni.
Kötü bir yalancısın sen.
Bunu iltifat olarak alıyorum.
Hı. Ne oldu peki? Neden bir müddet iyi olmayacaksın?
İstemediğim şeyler yaptım.
Gizemli konuşuyorsun.
İnşallah uyuz olmuşsundur.
Yani istemeden pişman olacağım bir şey mi?
Hani insan bir şey yapar da sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz ya.
İlk cinayeti işlemek gibi.
Aşık olmak gibi.
İhanet gibi.
Doğmak gibi.
Ölüm gibi.
Belki de.
Şimdi iyice merak ettim.
Seni ilk defa bir şeyi bu kadar merak ederken görüyorum.
Konu sen olduğun için olabilir mi?
Konuyu değiştirelim mi? Güzel şeylerden bahsedelim.
Bir şey saklıyorsun ama bulacağım. Merak etme.
Bulunca ne yapacaksın?
Ne bulduğuma göre değişir.
Ya kötü bir şeyse?
Senden kötü bir şey çıkma ihtimali yok gibi bir şey.
Niye? Ben kötü bir şey yapamaz mıyım? Nasıl bu fikre ulaştın?
Hissimden, hislerim beni bugüne kadar yanıltmadı hiç.
Senin kimseye güvenmediğini düşünüyordum.
Güvenmem gerekene güvenmem gerektiği kadar güvenirim.
Ya bulduğumda ben burada olmazsam?
Bir yere gitmene izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Ben de izin aldım. Ben çok garip değil mi sence de? Aniden hayatınıza girdim. Oteline, evine. Sence de çok hızlı olmadı mı?
Konuyu nereye bağlamaya çalışıyorsun merak ettim.
Ben bir gün gidebilirim biliyorsun değil mi? Ne hissedersin o zaman? Özler misin beni?
Özlerim.
Çok net oldu bu.
Netim zaten.
Eşref net. Bundan sonra artık sana Eşref net diyeceğim.
Hah.
Nisan, akşam yemeğine istediğin özel bir şey var mı? Hı. Ne olsa yiyeceksin yani.
Hı hı.
Hı. Peki senin?
Vallahi benim canım güzel bir yaprak sarması çekti ana.
Çok şanslısın. Bugün harika tokat yaprağı geldi. Evet.
Ben size yardım edeyim.
Sen otur. Hı?
Ya olmaz öyle. Bu arada ben çok iyi sarma sararım.
Hay Allah'ım gel. Ay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Nisan.
Selam.
Şşt. Eşref'in misafiri.
Belli belli. Hoş gelmişsin.
Çatlak.
Beni hiç sevmedi.
Sever sever yakında. Nereye gidiyorsun?
Çıkıyorum ben, bir işim var. Beni beklemeyin siz ana.
Olur mu canım? Misafirlerimiz var. Hadi. Hadi.
Benim çıkmam lazım. Geleceğim.
Tamam, bekleriz seni. Niye güldün?
Beklenmek güzel bir şey.
Günaydın.
Günaydın.
Biz artık eve dönebilir miyiz?
Haberi geldi. Nimet dönmüş memleketine. Güvendesiniz yani. Ama bana söz ver. Her şeye rağmen dikkatli olacaksın.
Tamam, söz.
Ne tarafa gidiyorsun bırakayım.
Afra uyanmadı daha. Uyansın, öyle çıkacağım.
Benim acil işim var. Çıkmam lazım. Siz kahvaltı etmeden çıkmayın.
Tamam.
Serdar Bey, nerede ne zaman buluşalım? Emniyet olmaz. Tamam. Bir saat sonra orada olurum. Merhaba.
Merhaba.
Hazırladınız mı her şeyi?
Savcı tamam dedi. Ama ne anlatacağını bilmek istiyor. Ha tabii bir de söylediklerin doğru mu değil mi teyit etmemiz lazım.
Doğru tabii ki.
Ama bu işler öyle olmuyor Nisan Hanım. Evet, Çiğdem meselesi önemli ama Eşref de öyle. Zaten iki mesele de birbiriyle alakalı. Sen uzun zamandır yanındaydın. İlla ki bir şeyler görmüşsündür.
Size daha önce de söyledim. Eşref'le ilgili bir şey bilmiyorum, görmedim.
Yalan söyleme. Ne zaman görsem yanındaydın. Sizin aranızda kesin bir şey var.
Yalan söylemiyorum.
Eşref yoksa tanık koruma programı da yok.
Çiğdem Atıf'ı öldürdü.
Onu biliyoruz zaten. Çözüldü sayılır.
Tamam, o zaman konuşacak bir şey de yok. Unutalım gitsin.
Unutamayız. Ben senin itirafçı olmak istediğini biliyorum. Eğer ben biliyorsam başkası da biliyordur.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Yok, hayır, tehdit değil. Sadece bir endişemi paylaşayım dedim. Bak, bizim teşkilat yıllardır Eşref'in peşinde. Eğer bize bilgi verirsen ne istersen yaparız, ne istersen. İstersen kardeşini al, git yurt dışında yaşa. Bak akıllı ol. Bu senin hayatının en büyük fırsatı.
Bilmiyorum diyorum. Hiçbir şey görmedim.
Ben sana yardımcı olurum.
Siz Eşref'e iftira atmak mı istiyorsunuz?
Bence benim ne söylediğimi anlayacak kadar zeki bir kadınsın.
Alo.
Eşref'ciğim.
Çiğdem Hanım. Sesiniz neşeli geliyor.
Çok.
Hayrola? Tutuklanma kararım mı çıktı yoksa?
Bunun sebebi bambaşka. Benimle buluşmak isteyeceğine eminim.
Çok daha iyi planlarım var.
Ama bu çok önemli. Yani kaçırmak istemezsin bence.
Konu nedir?
İhanet.
İhanet. En sevdiğim.
Hemen buluşalım.
Arayacağım seni.
O kıza aşıksın sen değil mi? Nisan'a.
Şimdi bir de aşk doktoru olmaya mı karar verdin?
Soru soruyorum sana, cevap ver. Aşık mısın?
Ben gitsem daha iyi olacak. Sana yeni hayatında başarılar. Arada bana kart at.
Ya sen ne biçim bir insansın ya? Ben sana burada duygularımı açıyorum. Kendimi açıyorum. Şu verdiğin tepkiye bak. Ya ben senin için her şeyimi vermeye hazırım, anlamıyor musun?
Her şeyini işine verseydin şu anda açığa çıkmamıştın Çiğdem. Güle güle.
Dur bir dakika. Bitmedi de anlatacaklarım. Daha asıl konuya gelmedik.
İhanet mi?
İhanet. <laughs> Elimde çok güzel fotoğraflar var.
Öyle mi? Kiminle alakalı?
Nisan.
Bana bak. Nisan'ı bu işe karıştırma.
Onu bana değil Nisan'a söyleyeceksin.
Göster. Ne var elinde? Göster hadi, ne var elinde?
Hani benim öpücüğüm?
Çiğdem, beni zorluyorsun.
Şaka yapıyorum. Yani öpücük konusunda, fotoğraflar konusunda değil. Ama bence sen biraz otur istersen çünkü biraz sarsıcı olacak.
Uzatma! Göster ne var elinde? Hadi!
Ya izin ver bir şu anın tadını çıkartmak istiyorum. Yüzünün alacağı şekli görmek için sabırsızlanıyorum. Bu değil. Bu iş değil. Bu. Senden bir şey rica edeceğim. Nisan'ı öldürürken Serdar'ı da aradan çıkartırsan çok makbule geçer benim için.
Çekil şuradan.
Alo. Her şey tamam mı? Gidebiliyor muyum akşam? Kim o? Ne alaka ya? Tamam geliyorum.
Ben bir rüya gördüm herhalde. Bir kalp bir kere sever.
Yani çok garip değil mi sence de? Aniden hayatınıza girdim. Oteline, evine. Ben gidiyorum.
Yatmaya mı?
Uzaklara.
Nisan aç şu kapıyı. Nisan.
Ne oluyor ya Eşref? Ne oldu? Ne bu hal?
Sen anlatacaksın ne olduğunu.
Ne anlatacağım?
Serdar'la ne işin olduğunu, parkta neden buluştuğunu, ne konuştuğunuzu hepsini anlatacaksın.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bak sakın bana yalan söyleme. Bana sakın yalan söyleme, ben göreceğimi gördüm. O adamla buluştun mu, buluşmadın mı?
Evet, buluştum.
Niye?
Peşimdeydi. Takip ediyordu beni. Sıkıştırdı.
Neden, neden?
Senin aleyhinde tanıklık etmem için. Oldu mu?
Sen ne dedin? Ha?
Sen bana bunu nasıl sorarsın ya?
Nisan ne dedin söyle.
Senin ne kadar bencil, kibirli, insanları ne kadar hızlı satabileceğini söyledim.
Bak hem polisle görüşüp hem üste çıkmaya çalışamazsın. Ciddi bu konu.
Ben de ciddiyim Eşref. Sorular sordu. Hiçbir şey bilmediğimi söyledim, görmedim bir şey dedim. Tehdit etti beni. Geri adım atmadım. Ama sen beni suçlamayı tercih ettin.
Ne düşünmemi beklerdin? Ha?
Suçlamadan önce en azından gelip bana sormanı.
Allah Allah. Bizim alemde işler böyle yürümüyor.
Ya aleminiz batsın sizin ya. Sen de içini önemi. Ağzından tek kelime daha çıkmasın. Git buradan, tamam mı?
Seni ben değil de bir başkası görmüş olsaydı şu an çoktan ölmüştün sen, biliyor musun?
Ne meraklısın ya insan öldürmeye. Her lafından biri bu. Rahatlayacaksan eğer çek tetiği, öldür, sen de rahatla ben de.
Nisan fotoğrafları görünce kan beynime sıçradı. Ne yapsaydım? Konuş o zaman, anlat bana.
Konuşmak istemiyorum. Seni görmek istemiyorum. Sadece bu evden gitmeni istiyorum.
Nisan, Tamam.
Eşref yalvarıyorum git.
Tamam gideceğim. Ama bir şey öğrenmek istiyorum.
Ne?
Niye beni satmadın? Neden bildiklerini anlatmadın onlara?
Söylersen hemen gidecek misin?
Söz.
Çünkü seni seviyorum.
Alo.
Hı? Şehzadem neredesiniz? Nasılsınız?
Şehzade mi? O ne lan?
Tahta çıkıyorsunuz ya. Ona istinaden.
Ha. Ya sizin de dilinize düştük ya.
Neyse, ben bu gece yokum, merak etmeyin.
Ne demek bu gece yokum ya?
Ne diyor ya? Ver hele bana. Ver.
Sen dur verdim ya.
Alo Eşref, ne demek bu gece yokum ya? Sen neredesin? Hayırdır?
İşim var işte.
Ya senin ne işin var Eşref?
Anlatırım sonra.
Ya Eşref Allah'ını seversen ne anlatmasından bahsediyorsun ya? Ya yarın milyar tane hazırlık var kardeşim. Kaybolacak zaman mı? Neredesin ya?
Ya Gürdal tamam işim var diyorum. Anlatacağım sonra. Faruk'u versene.
Al Faruk seni istiyor al.
Efendim?
Ha Faruk, bir şey rica edeceğim senden. Nisan'ın kardeşi Afra'yı evden alıp otele götürür müsün?
Olur.
Eyvallah.
Hadi ben çıktım. İşim var benim.
Nereye lan?
Seni hiç ilgilendirmez.
Niye şehzade dedi?
Öyle takılıyor işte.
Hayır, takılmıyor. Anlat işte.
Yakup Baba yerine beni tayin etti. Böyle bir organizasyon falan yapacaklar.
Anlamadım. Sen mafyaydın, şimdi mafya başı mı olacaksın?
Gibi.
İşte biz nereye gidiyoruz ya?
Gidince görürsün.
Hayır, biz aklımızı mı kaçırdık?
Evet.
Ya niye sen her şeyi bu kadar yüksek yaşıyorsun?
Bilmem.
Arabayı durdurur musun? Bir konuşalım.
Gerçekten durmak mı istiyorsun?
Evet Eşref.
Peki. Al, durdum. Evet. Nedir mesele?
Bak, biz yine bir anda gaza geldik.
Beni sevdiğini söylediğinde de mi gaza gelip söyledin?
Evet, arada gelirim öyle.
Hı. Sevmiyorsun yani.
Tabii ki seviyorum. Biz gerçekten çok tatsız tanıştık. Sonra her şey çok tatsız ilerledi. Ben kendi halinde sakin bir insanım. Senin dünyan zaten apayrı. Bunları bilmeme rağmen seni düşünmediğim tek bir an bile yok benim. Bu nasıl oldu, ne zaman oldu, neden oldu inan bilmiyorum. Ama daha fazla ilerlemeden geri dönelim. Bak şimdiden aramaya başladılar bile seni.
Biliyor musun? 4 yıl önce Şile'de bir tane çiftlik evi aldım. Kimse bilmiyor. Niye aldım, neden aldım hiçbir fikrim yok. Belli ki hala içimde bir yerde bir umut kırıntısı kalmış. Belli ki hala hayal kurmayı seviyorum. Bak, bu araba ve ben o eve gidiyoruz. Eğer gelmek istemezsen birini çağırıp seni geri gönderebilirim.
Gittik diyelim. Sonra ne olacak?
Her şeyin sonunu bilmek zorunda mıyız Nisan?
Ben sana sonunu söyleyeyim mi?
Hı.
Sonunda ben üzüleceğim. Hayatımın sonuna kadar mutsuz olacağım.
Sonsuza kadar mutsuz olacak bir insan bir gün için mutlu olmayı hak eder.
Senin bu yaptığın bencillik.
Değil. Hayatta kimin ne kadar mutsuz olacağını bilemeyiz. Ama bir şeyler için de seni zorlamam. Arıyorum.
Arama, Allah kahretsin ya, arama.
Ne oldu ya?
Gitsek sonsuza kadar da dönmesek. Olmaz mı?
Nisan, hayatımda hiçbir yola geri dönmek için çıkmadım.
Gidelim o zaman.